Günün ayeti kerimesi. Allahu Teala buyurdu, mealen, Allah'a yemin olsun ki, biz senden evvel birçok ümmete peygamberler gönderdik, buna karşı şeytan, o ümmetlere kötü amellerini süsleyip güzel gösterdi. İşte o şeytan, bugün de onların, yani senin zamanının kafirlerinin dostudur ve onlara elim bir azap vardır. Nahl Suresi, ayet 63. قال الله تعالى: تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Suratun Nahl. Bu mübarek ayeti kerime, inkarın ve isyanın tarih boyunca nasıl tekrar ettiğini bizlere göstermektedir. Allahu Teala peygamberler göndererek rahmetini göstermiş, ancak şeytan bu davetin karşısına çıkarak insanlara kötü amellerini süslü ve çekici göstermiştir. İnsanların Allah'ın rızası yerine bugünkü hadisi şerifinin zıttı olarak kendi nefislerinin ve şeytanın süslediği amellerin peşinden gitmeleri onları şeytanın dostu yapmıştır. Ayetin sonu bu dostluğun bedelinin elim bir azabı olduğunu vurgular. Bu, bugünkü günün incisi metninde listelenen şeytanın dostları, yani zalim idareci, kibirli zengin gibi akıbetini de bizlere hatırlatmaktadır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün ayeti kerimesi. Allahu Teala buyurdu, mealen, Allah'a yemin olsun ki, biz senden evvel birçok ümmete peygamberler gönderdik, buna karşı şeytan, o ümmetlere kötü amellerini süsleyip güzel gösterdi. İşte o şeytan, bugün de onların, yani senin zamanının kafirlerinin dostudur ve onlara elim bir azap vardır. Nahl Suresi, ayet 63. قال الله تعالى: تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Suratun Nahl. Bu mübarek ayeti kerime, inkarın ve isyanın tarih boyunca nasıl tekrar ettiğini bizlere göstermektedir. Allahu Teala peygamberler göndererek rahmetini göstermiş, ancak şeytan bu davetin karşısına çıkarak insanlara kötü amellerini süslü ve çekici göstermiştir. İnsanların Allah'ın rızası yerine bugünkü hadisi şerifinin zıttı olarak kendi nefislerinin ve şeytanın süslediği amellerin peşinden gitmeleri onları şeytanın dostu yapmıştır. Ayetin sonu bu dostluğun bedelinin elim bir azabı olduğunu vurgular. Bu, bugünkü günün incisi metninde listelenen şeytanın dostları, yani zalim idareci, kibirli zengin gibi akıbetini de bizlere hatırlatmaktadır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.